Delik açmaya çalışan, Truva atlı veya trojanlık yapan, mankurtluk yapıp İslam'ın bağrında İslam'a ihanet eden insanların türeyeceğini haber veriyor. Bunu da Buhari ve Müslim müttefikun aleyh veriyor. Fi hâzihil ümmeti kavmen yahkiru haddukum salatahu ma'a salatihim ve siyamehu ma'a siyamihim ve qir'atihi ma'a qir'atihim yakra'unel Kur'ane la yucavizu hanacirahum diyor. Bu ümmetin içinde öyle bir topluluk çıkacak ki diyor ki bunlar münafıklardır. Bunlar bugünkü mealist dediğimiz aslında Allah'a inanmayan, Resulüne inanmayan, dini de tekellerine ve nefislerine arz eden, onu da çıkarlarına göre şekillendiren o insanlar kastediliyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam öyle bir topluluk çıkacak ki sizden birisi onların namazı yanında kendi namazından haya edecek. Yani onlar aslında namazı huşuyla, takvayla kılmayacaklar. Onlar bir toplumun içerisinde ibadet ettikleri zaman taklidi yapacaklar. Yani gösterişi, riyayı, ucubu ön plana çıkaracak. Kendileri kıldıkları zaman hakkını vermeyecek ama bir toplumun içinde kılınca takva, zuhd, ucub ne derseniz birbirine karıştıracak. İnsanları bununla utandıracaklarını söylüyor. Aleyhissalatü vesselam onların oruçlarının yanında kendi orucunuzu önemsiz göreceksiniz. Onların Kur'an okuyuşunun yanında kendi okuyuşunuzdan haya edeceksiniz. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ama iman onların şu, şu gırtlağından aşağı inmeyecek. Yani İslam ağızlarının ucunda ama hiçbir zaman hayatlarına sirayet etmeyecek. Sadece İslam'ın aleyhine İslam içinde çalışacaklarını söylüyor. Ve gerçekten biz bakıyoruz ki gerçekten sanki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, biz daha önce Hızır Aleyhisselam meselesini işlediğimiz zaman dedi ki Hıdır Aleyhisselam'ın şu şu özellikleri vardı. Allahu Teala onu Musa'ya gönderdi. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Allahu Teala gayri matlu vahiy ile, yani hem Cibril yoluyla hem ilham hem de farklı şekillerde mesela İsra Miraç mucizesiyle ne yapmıştır? Çok garip şeyler öğretmiştir. Çok yani aslında gelecekte olan şeyleri, bu ümmetin içinde çıkabilecek kargaşaları, fitneleri, hatta yani petrol üzerinde çıkacak olan savaşlar bile sahih hadislerde mevcuttur. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Dicle ve Fırat'ın altından bir dağ çıkacak. Onun üzerine bütün dünya oraya üşüşecek. Her oraya giden yüz kişiden doksan sekizi öldürülecek. Şöyle olacak, böyle olacak. Yani bunların hep haberini vermiş. Aynı keza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin içinde ileride çıkacak bazı belamların, hainlerin, İslam tahrifatçılarının çıkacağını, sünneti hükümsüz kılıp Kur'an'ın nefislerini arz edeceklerini, hatta sahih hadiste ne diyor? Diyor ki onlardan biri böyle kendi koltuğuna yaslanmış, ayak ayak üstüne atmış ve sonra der ki şu önündeki önünde de Kur'an varken diyecek ki ben bu Kur'an'da olana inanır, kabul ederim. <coughs> Onun dışında <coughs> Onun dışında olan her şey batıldır. Aynen öyle Mehmet Okuyan'ın bir tane fotoğrafını gördüm. Kendisi Trabzon'da tefsir yapıyormuş. Ayak ayak üstüne atmış. İşte elhamdülillah üçüncü cildi bitirdi diyor ve baktığımız zaman aynı sünnette vasıf ve nitelikleri verilen bir adam. Ve bunun gibi binlerce var. Çünkü sonuçta bunlar Ahmet Kadiyani'nin bir de oryantalist dediğimiz e, Batı'nın Hristiyan asıllı olan profesörlerinin, düşünürlerinin İslam ümmeti içerisinde tahrifat için uydurdukları batıl düşüncelerin hepsi neyidir? Neticesidir. Sonuçta bunların efendileri, bunların tabi oldukları Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam değil, batılı düşünürler. Ahmet Kadiyan gibi İngiliz uşağı olup İslam'ı tahrif için tutulmuş adamlardan başkaları olmadığını görüyoruz. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Nitekim Kenzül Ummal'da geçen bir on birinci ciltte otuz bin sekiz yüz yirmi ikide aynı keza İbn-i Mecah'ın Fitan'da üç bin dokuz yüz altmış dokuz hadis numarası verdiği bir rivayette <coughs> Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda bir takım insanlardan haber veriyor. Aslında bunların İslam adını ortaya çıkacağını, İslami bir görüntüyle hareket edeceklerini, ne zaman kitleler topladılar, etraflarında bir kitle oluştu. Ondan sonra kitleyi yoldan çıkarmaya başladıklarını, haktan uzaklaştırdıklarını, küfre soktuklarını haber veriyor. Ve gerçekten sadakna ya Resulullah. Gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam doğru söylüyor. Bugün o insanlar var. yirmi otuz sene önce, kırk sene önce tevhid ile başlayıp kırk sene sonra deizmle davalarını bitiren, sonra işte efendim biz çürük bir ipe hülyalar dizmişiz şiiri ve edebiyatıyla o çürük ipin İslam olduğunu söyleyen, bundan dolayı tövbe ettiğini ilan eden, deizmi öven mealist zındıklar, sapıkların gittikçe türediğini, hatta İslam'a hakaret edenler, hatta bir tane yazar vardı ilahiyatçı, kendisi de diyordu sümme aşı Hazreti Nebi Aleyhisselatü Vesselam için çok ağır bir itham da bulunmuş, bunu dile getirmek istemiyorum. Yani İslam sahipsiz kaldığı için neredeyse nerede bir kafir zındık varsa bu dine saldırma, Müslümanlara bütün mukaddesatına saldırma, İslam'a yönelik çirkin ithamlarda bulunma hastalığı var. Bugüne kadar ben öyle insanlar gördüm. Mesela bir, bir aralar Haydarbaş, Profesör Doktor Haydarbaş vardı. Kendisi parti kurdu, çevresine büyük bir kitle topladı, Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla işte Ehl-i Beyt sevgisinden bahsetti. En sonunda ölmeden birkaç sene önce Şii, Şii mezhebine geçti, Caferiye mezhebine geçti. Ehl-i Sünnet ve Cemaat, İmam Ebu Hanife, İmam Şafii hepsi Ehl-i Bid'at, sahabeyi kötüledi. Bunun hak olduğunu söyledi. O da öldü gitti. Kendisi arkasından da onun peşinden gidenler de Ehl-i Sünnet çizgisinden kopup İslam'ın küfründen, pasından olan o sapık ideolojilerin içerisine düştüler. Aynı keza sonra baş, dedim ya, o çıktı, bu çıktı. Her çıkan İslam'da bir tahrifat yaptı. Sonra sahte Mehdiler, Hızırlar, efendim İsa Mesihler, o efendim kendisini Resul Nebi görüp Hazreti Mehdi olduğunu iddia eden pislikler çıktı. Her çıkan da kendiyle otuz kırk bin, yüz bin kişiyi cehenneme sürükledi. Sapıklığa ve dalalete sürdüler. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam onlardan haber veriyor. Bu ümmetin içinde öyle bir topluluk çıkacak ki, öyle bir topluluk veya topluluklar çıkacak ki diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne zaman? Ahir zamanda. Cehennem kapılarına davet eden davetçiler olacak. Kim onlara icabet ederse onu da cehenneme atarlar. Atarlar. Dedim ki ya Resulallah onları bize tasvir et, onları bize anlat. Nasıldır, kimdir, neyin nesidir? Buyurdu ki onlar öyle kimselerdir ki ciltleri, şekilleri, renkleri, görüntüleri sizin gibi, bizim gibi. Yani onlar da İslam görüntüsünde İslami bir vasıfla ortaya çıkacaklar diyor. Bizim cildimizdir. Bizim dilimizi konuşurlar. Ben ya Resulallah ben onlara erişecek olursam bana ne tavsiye edersin? Eğer Müslümanların bir cemaati ve imamı varsa, yani ehli sünnet ve cemaat çizgisinde Kur'an'a ve sünnete tabi bir topluluk varsa onlara uy. Eğer yoksa da bütün bid'atçı ve sapık olan ve bu tarz sapıklıklara insanları davet eden insanlardan uzak dur. Hatta diyor gerekirse diyor git bir ağacın kökünü ısır, sakın bunlara meyletme. Çünkü bunlar insanları din adına cehenneme sürecekler. Din adına imanları ve İslamlarıyla oynayacak. E Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin yetmiş üç fırkaya, biri müstesna yetmiş ikisinin cehennemde olacağını, cehenneme atılacağını, tabi biz kafir olanları kastetmiyoruz. Bunlar bid'at ehli olanlar. Bir de kendilerine uyanları küfrün ta derinliklerine, karanlıklarına süren davetçiler var ki onların durumu ayrıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunlardan haber veriyor ve açık ve net olarak diyor ki onlara uyanlar onlarla beraber cehenneme girer, azapla karşılaşır, Allah muhafaza. Hatta Hüzeyfetül Yamani'den gelen çok güzel bir rivayet var ve bu bizler için aslında böyle karanlık bir sokakta, bir dehlizde önümüzü aydınlatabilecek kadar mükemmel bir rivayeti veriyor. O da kim veriyor? Buhari ve Müslim müttefikun aleyh verdikleri rivayette Huzeyfetül Yamani az buçuk çok derslerimizde zikretmişiz, dillendirmişiz. Hazreti Huzeyfe Peygamber aleyhissalatü vesselam sırdaşıdır. Resulullah aleyhissalatü vesselam kafir oldu. Münafık olan on kafirin öyle diyeyim. Çünkü sonuçta münafıklar kafirdir. Ama biz cismen ve kalplerini bilmediğimiz için zahiren İslamlarını hükmederiz. Onların zahiren İslam'ını hükmetmek Allah'ın nezdinde onları İslam yapmaz. Onlar Allah'ın nezdinde kafirlerdir. İşte onlarla alakalı on kişinin ismini vermiş ve Allah'ın Resulü demiş ki ya Huzeyfe bunlar sırdır. Sen ölüme kadar bunların ismini kimseye açıklama. Düşün ki aşere-i mübeşşere olan, cennet, cennetlik olan Hazreti Ömer gelip ona yalvarıyor. Ya Huzeyfe şunların isimlerini söyle diyor. Ben Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a söz verdim. Kimseye bunlara söyleyemem. E peki ben onlardan mıyım yani? Eğer on kişiden biriysem söyle yani. Tövbe istiğfar edeyim de imanımı kurtarayım. Ya Ömer sen onlardan değilsin diyor. Hazreti Ömer de sonra rivayetlerde ne diyor?
Ben diyor Hüzeyfe'yi takip ettim. O kimin arkasında namaz kıldıysa ben de kıldım. Yani vefat eden, ölmüş insanlarla alakalı. Kimin de cenazesine gitmediyse ben de gitmedim. Öyle haber veriyor. Huzeyfetül Yamani Rahimullah şöyle der. İnsanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hakır, hayır hakkında soruyor. Fakat ben dokunmasından korktuğum için hep şeri sordum. Hep fitneleri sordum. Demek ki <coughs> dedim ki ya Resulallah biz cahiliye ve şer içindeydik. Küfür ve dalalet içindeydik. Allahu Teala bize bu hayrı, bu İslam'ı nasip etti ve bizler de iman ettik. Peki bu hayırdan sonra şer var mıdır diye sordum. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a böyle bir korkusundan dolayı bir soru sorduğunu söylüyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ona verdiği cevaba bakın. Evet, fakat içinde karışıklık ve şer olacak. Evet diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki evet bu hayırdan sonra şer olacak ama bu şerin içinde de derin fitneler olacak. Karışıklıklar, kaoslar olacak. Ben de sordum. Dedim ki ya Resulallah o karışıklık nedir? O karışıklık, o şer nedir? Bunu sorunca dedi ki bir takım insanlar benim gösterdiğim hidayetin dışında benim sünnetimin tersine ümmeti idare edecekler. Onları bileceksiniz ve onları kabul etmeyeceksiniz buyurmuş. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam benim idare ettiğimin dışında bu ümmeti idare edecek. Onları bid'atlara, hurafeye, hurafelere, İslam'a aykırılıklara, hatta yönetim ve hükümde Allah'ın şeriatı dışında bir yönetim şekliyle insanları yönetecek. Yeri gelince kendilerini İslam'a nispet edecek ama İslam'ın dibini kazıyacak bir takım kişi ve şahısları sürekli zuhur edeceğini, çıkacağını haber veriyor. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları bileceksiniz. Neyle bileceksiniz? İnsan ilim sahibi olup Kur'an ve sünnete vakıf olduğu zaman aslında bir şeyin hak veya batıl olduğunu anlayabiliyor. Onu eğer siz, siz bileceksiniz derken o sahabe topluluğuna söylüyor. Biz de onların bildiğini ve tazavvur ettiğini, anladığını, algıladığını bize aktardığı şeyi biz söylüyoruz. Kabul etmeyeceksiniz. Dedim ki bu hayırdan sonra şer var mıdır ya Resulallah? Yani bu sapıklık ve küfürden veya bu, bu karışıklıktan, kaostan sonra bir hak var mıdır? Dediğim zaman şöyle buyurdu. Evet. E, <coughs> evet cehennem kapıları diyor ki bu hayırdan sonra bir daha şer var mıdır ya Resulullah diye sordum. Evet cehennem kapılarına davetçiler olacaktır. Kim onlara uyarsa mutlaka onlarla beraber Allah da Allahu Teala tarafından cehenneme atılacaklardır. Dedim ki ya Resulallah bize onları tarif et. Yani nasıl topluluk, kimdir, neyin nesidir? Onlar bizim milletimizden, bizim insanlarımız ve bizim dilimizi konuşanlardır diyor. Yani bu, bu cehenneme davet edenler aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir önceki hadiste de şu hadiste de zikretti. Bizim bizden olan, bizim gibi gözüken derken inan bugün mealcilik adı altında deizm mücadelesi verenler, veya tasavvuf adı altında bid'at ve hurafe üretenler veya adı namı duyulmamış uyduruk rivayetler üzerinden Peygamber aleyhissalatü vesselam kılmadığı namazları icat edenler veya türlü türlü Kur'an ve sünnete muhalif olan veya bir noktada Kürt halkı içerisinde veya Türkler içerisinde Şiili, batıl olan bir inancı veya düşünceyi yayanlar, her biri Nebi Aleyhisselatü Vesselam vasıf ve niteliklerini verdiği cehennemin davetçileridir. Sonuçta onlar peygamberin mirasının aksini, tersini yapıyorlar. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu uyarıda bulunmuş. Dedim ki bunların zamanda bana neyi tavsiye edersin ya Resulullah diye buyurdum. Dedi ki Müslümanların cemaatine ve halifesine, yani ulul emrine sarıl. Ya onlardan ayrılma. Dedim ki eğer Müslümanların bir cemaati veya halifesi yoksa ben bu, bu zaman bana ne tavsiye edersin? Dedi ki o zaman bütün cehennemin davetçilerinden uzak dur. Velev ki bir ağacın kökünü ısırıp kalsan da ölüm sana gelinceye kadar bu bid'at veya sapık veya sapkın olan güruh ve topluluklardan uzak dur diyerek Nebi Aleyhisselatü Vesselam uyarıyor. Bazen insanlara diyoruz ki ya işte şu hocayı dinleme veya Mustafa İslamoğlu'nu dinlemeyin veya Mehmet Okuyan'ı dinlemeyin veya işte efendim şunu dinlemeyin veya Eli Açık'ı dinlemeyin veya şunu dinlemeyin, anlattıklarına bakmayın. Bu insanlar evet çok güzel ballı şerbetli anlatıyorlar ama bunlar İslam'ın temellerinin derinliklerine dinamit koyup insanların namazlarından, ibadetlerinden, Allah'a ve Resulüne itaatten, İslam'a teslimiyetten koparan insanlar. Gidin mealist olan insanlar var ya, mealcilik işte uydurulan din değil de Kur'an indirilen vahye tabiiz diyenlerin hepsinin Allah ve Resulünü sorguladıklarını <coughs> açık ve net olarak görebilirsiniz. Düşün ki bir adam önce sünneti sorgular, sünneti sorgular, Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetini sorgular, ona muhalefet eder, onun karşısında durur, bir yerden sonra ipini koparır, bu sefer Kur'an'ı sorgulamaya, Kur'an'la çalışmaya. Mesela Mustafa İslamoğlu'nun bir sözü vardı. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimedeki bir hareke ve durumunu göz önüne getirip diyordu ki burada bir Kur'an, Kur'an'ın filan yerinde bir hata yapılmış. O hatayı bin dört yüz elli sene boyunca hiçbir kimse bulmadı, ben buldum dedi. Sonra biri kalktı Ramazan ayında, işte bu özellik Abdülaziz Bayındır. Kalktı dedi ki ya Diyanet bize fazla oruç tutturuyor. Yarım saat fazla oruç tutturuyor diye kalktı millet gün aydınlığına kadar durmaya davet etmeye başladı. Düşün ki gökyüzü aydınlanmış, imam ezan okumuş, onlar Süleymaniye'nin orada e, kahvaltı sofrası kurmuş, orada iftar yapıyorlar. Ne için? Dini tahrif ediyorlar. Biz, biz, biz meselenin aslını anlamıyoruz. Bu insanlar bizim iyiliğimizi, maslahatımızı istemiyorlar. Bunlar İslam'ın temellerine dinamit atan şeytanlar. Bunlar bunlar hizbu şeytanlar. Bunlar truvatları. Bunlar bunlar oryantalist Avrupa'nın Bizim coğrafyamıza ilahiyat adı altında yetiştirdiği İslam'ın düşmanı olan insanlar. Bunlar var ya, iyi niyet, iyi niyetler, iyi niyet taşlarıyla bu dini tahrif ediyorlar. Biri orucu el atıyor, oruçtaki takvanı, takvayı bitirmenin peşinde. Öbürü sünneti yok etmenin peşinde. Öbürü şununla, öbürü bununla. Her biri bir şeyleri İslam'dan söküp alarak kendi nefis ve egolarına uygun bir şeyi bu dine sokarak insanların İslam'ıyla, imanıyla, her şeyle ne yapabiliyor? Elinden alabiliyor. Onun için Maide üçüncü ayet-i kerimede Allahu Teala açık ve net olarak söylüyor. Yani ister İslam'ı çürük bir ip gibi görsünler, ister kendi İslami geçmişlerinden, namazlarından, ibadetlerinden, Allah'a olan inançlarından tövbe ve istiğfar etsinler, fark etmez. Ama Allahu Teala kıyamet günü insanların sorgulanacağı, insanların muhakeme olunacağını, hoşlarına gitsin gitmesin, Allahu Teala'nın matlu ve gayri matlu vahiysi dediğimiz Kur'an ve sünnet ile insanların muhakeme olunacağını, helal ve haramın Kur'an'ı ve sünneti belirlediği çerçevede olacağını, İslam dini dışındaki herhangi bir ideolojiyi, bir düşünceyi kabul etmediğini, kıyamet günü deist olman, komünist olman, ateist olman, travesti olman, şu olman, bu olman, izm, vizm ve ne derseniz deyin herhangi bir şey idol edinmen seni Allahu Teala mahkemesinden ve seni şer'i hukuk ile yargılanmaktan kurtarmayacak. Hristiyan da olsan, Yahudi de olsan, Brahmaist de olsan, Deist de olsan, Zerduş de olsan, Ezidi de olsan sonunda muhakeme olunacağın, mahkeme olunacağın hukuk Allahu Teala kitabı olan Kur'an ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bildirilmiş gayri matlu vahiy ile Allahu Teala bildirdiği helal ve haramlardır. Onu hiçbir zaman unutmamak lazım. El yevme ekmeltu lekum dinikum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radaytu lekumul İslamu dine diyor Allahu Teala. Bugün Bugün bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefatına yakın Allahu Teala'nın insanlığa verdiği son mesajıdır. Bugün size dinimi ikmal ettim. Allahu Teala insanı, kendi kulları, yarattığı kullar üzerindeki onların hakkı olan, onlara hak bir din, hak bir tevhid getirip onların gerçekten yarın kıyamet günü mazeret uyduramayacağı şekilde dini ikmal ettiğini, tamamladığını, hiçbir şey noksan bırakmadığını açık ve net olarak söylüyor. Üzerinize nimetimi de tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçtim ve beğendim ve razı oldum. Onun dışında hepsi batıl. İstersen ne olursan ol. Bugün Mustafa İslamoğlu işte İslami geçmişinden istiğfar edince ve bu konuda tavır takılıp işte ben tövbe ediyorum geçmişimden, o İslamcı geçmişimden, o siyasal İslamcılığımdan bilmem neyimden ki ne İslamcılık yaptı, sadece İslam'a ihanet, hep bugüne kadar İslam'ın aleyhinde çalışmış, İslam'a zarar vermiş bir haşerat gibi çalışmış, dinin içini oymuş, aynı çınar ağacını kökünde çürüten kurçuklar gibi bunlar ve bunun tabaası İslam ümmeti içerisinde tevhidi, sünneti, muamelatı, fıkhı, şeriatı her şeye saldırmış. Sadece İslam'a zarar vermiş. Avrupa'daki, Amerika'daki ateist komünistlerin bunları savunduğuna şahit oldum. Bu ülkede Allah'a ve Resulüne harp ilan eden ateistlerin, komünistlerin, Deistlerin bu mealistleri savunduğunu gördüm. Çünkü bu mealistler İslam'dan çok onlara yakındı. E bugün de adam kalkmış açıkça, bugün bugün izledim. Adam açıkça diyor ki ben e, çürük bir ipe diyor hülyaları dizmişim yani. Çürük bir ip dedi İslam'ın ipidir. Allah'ın Habbullah dediğimiz Allah'ın ipidir. O, o onu bir çürük olarak görmüş. Hülyalar da bilmiyorum nasıl bir hülya. Herhalde İslam'a yaptığı ihanetleri sayıyor. Onları dillendiriyor. Sonra da diyor ki ben geçmişime pişmanım, istiğfar ediyor, tövbe ediyorum. Yani dini geçmişinden pişman olduğunu söylüyor. E mutlu olsun. Yani bazen eskiden çok üzülürdüm birilerinin böyle İslam'a aşı olmasından. Ya diyordum ki niye insanlar, niye insanlar böyle yapıyor? Ama bugün böyleleri için üzülmüyorum. Sonuçta Allahu Teala onlara İslam'ı ve imanı verdikten sonra onların batılı tercih etmeleri, İslam'a olan kinlerini ve nefretlerini kusmaları onların içindeki marazdan, hastalıktan dolayıdır. Onlar hiçbir zaman Allahu Teala ve dinine karşı bir samimiyet beslemediler. Her zaman onu bir çıkar ve menfaat olarak gördüler. Ondan çalıştılar, kitaplar yazdılar, oradan paralar kazandılar. Bu orada konferanslar, burada konferanslar verdiler, dergiler çıkardılar, kasetler çıkardılar, para kazandılar. Hayatları boyunca hiç çalışmadılar. Ümmetin sırtından servet sahibi oldular. E artık yeter yani, kazandık, kazanabildiğimizi, bozduk, bozabildiğimizi artık buradan daha ileriye götüremiyoruz. Artık münafık badanaj yapmaya başladı. Çünkü artık zorlaştı din ona. Yani artık İslam'ın adını bile üzerinde taşımak ona ağır gelmeye başlayınca en iyisi atalım da kurtulalım diyerek yavaş yavaş küfürlerini ortaya koyuyorlar. Ya ben şuna kanaat ettim. Allahu Teala kimin kalbinde ne hastalık ve maraz varsa ölümünden önce ona onu kusturtur. Ona onu kusturtur, küfrünü ortaya çıkartır ki yarın kıyamet günü İslam'ın adı üzerinde kalmasın. Kendisini İslam'a nispet etmesin. Kulları da görsün bunun nasıl bir İslam düşmanı olduğunu ve nasıl küfre hizmet ettiğini, mezheplerin ve meşreplerinin menheçleri belli olmayan insanların sonunda nasıl kendi egolarıyla yıkıldıklarını da görsün diyor.